Çevir çevir pedalları.
Yo.
Çevir pedalları, çevir çevir pedalları. Hey, çevir pedalları, çevir çevir
Ha.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü
pedalları.
With the father be Sakarya, sporun başkenti Sakarya.
sporcularımızı ve aynı zamanda ülkemizin milli sporcularını çok güçlü bir şekilde alkışlayarak davet ediyoruz şimdi.
Bisiklette bir volkano, şampiyonsun Salcano. With the father be Sakarya, sporun başkenti Sakarya. Bisiklette bir volkano, şampiyonsun Salcano. İçimizde büyüdü spor aşkı, bu rap bize bak. Zafer marşı, deldik yerlere göklere arşı. Yarıştık zamana dağlara karşı. Pes etmek yok, hadi bak hadi gel. Zafer yolunda tutmaz fren, bas pedallara ülkem ve Sakarya için haydi diren. Dağ, bayır, engel tanımayız, yolları aşarız, büyük bir başarı zirveye çıkana kadar biz bu bayrağı göğsümüze taşıdık.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcularımız sizleri selamlıyor. Çok güçlü alkışlar onlar için.
Dalgalanacak şafaklar gibi Anadolu bayrağından koşup da geldik. Şampiyonluk bizimdir bizim, ayları yılları yüreğimizi verdik. Yıkılmadık hiç, yorulmadık hey, bu yüzden şampiyonluk yolundayız. Bitiş çizgisinin sonundayız. Onlar en baştan başlarken haydi çocuklar bastırın, bu yolda çok döktük ter. Haydi çocuklar çevir pedalları, Sakarya Salkan'ı gök.
Alkışlarınızla sahneye alacağız onları. Milli sporcumuz Onur Turgut.
Haydi çocuklar bastırın bak.
Dünya Şampiyonası'nın gökkuşağı forması aynı zamanda dünya şampiyonu olan saygının da sembolüdür. Şimdi bizler de ülkemize ilk defa bir dünya şampiyonu sporcunun geldiğini de hatırlatarak sporcumuzu saygıyla ve alkışlayarak karşılıyoruz. Ve karşınızda bir kez bile dünya şampiyonu olmak tüm sporcuların en büyük hayaliyken bu başarıyı kariyeri boyunca 3 kez, 3 farklı yılda yaşamış olan Dünya BMX şampiyonu sporcu alkışlarla Thomas Allier aramızda. Three times BMX World Champion. 3 kez Dünya BMX şampiyonu Thomas Allier alkışlarla geliyor. Sohbet edeceğiz. İlk olarak Thomas Allier'e Türkiye'de olmanın nasıl bir duygu olduğunu, neler hissettiğini soracağım. How does it feel to be in Turkey?
Feeling great. Good evening, everyone. Good evening, Sakarya. Really happy to be here.
Herkese, Sakarya halkına öncelikle merhaba dilemek istiyorum. Burada olmak harika bir duygu dedi Thomas Allier. Sakarya'daki Dünya Şampiyonası ile ilgili neler söylemek istediğini, bu alkışlar onun için geliyor. So, what would you like to say about the World Championship in Sakarya?
Yeah, the World Championships in Sakarya is going to be a great event. You know how much time the project is quite of the biggest project I ever see. They've been doing such a good job, and from what I heard and from what I see, the course is amazing. So the race is going to be so, so good.
Yarış harika olacak. Şu ana kadar gördüklerim çok iyi bir yarış olacağını ve şu ana kadar gördüğüm en önemli hazırlıklardan olduğunu söyledi kendisi Thomas Allier. Ve